Miktar yerel basında bu şekilde ekonomik yöntemlerle e, kontrol ediliyorsa bu tabii üzücü bir durum. Değerli İl Başkanım, değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şu an Adana İl Başkanımızın organizasyonunda sizlerle basın buluşmamızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayağınıza sağlık. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Türkiye gündeminin önüne geçen bir gündemimiz var. Filistin ve Gazze meselesinde kalbimiz kırık, gönlümüz buruk, çok üzgünüz ve hüzünlüyüz. Gazze'de, Filistin'de İsrail'in hava saldırılarına karşı yaşam mücadelesi veren kardeşlerimize Allah'tan kolaylıklar diliyoruz. Maalesef telin etmek, lanetlemek, bela okumak dışında elimizden çok fazla bir şey gelmiyor. Yeniden Refah Partisi olarak gerek Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni, gerekse İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeleri söylemden eyleme geçmeye davet ettik, ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak Gazze meselesinde İsrail'in işlediği soykırım suçunda somut önerilerimizi gerek hükümetimiz gerekse İslam İşbirliği Teşkilatı ile paylaştık. Değerli arkadaşlar, Gazze'de İsrail'in Hamas'a karşı meşru savunması yoktur. Gazze'de İsrail'in sivil Filistin halkına karşı soykırımı vardır. İsrail'de işlenen savaş suçudur. İnsanlığa karşı suçtur ve soykırım suçudur. Hem savaş suçu, hem insanlığa karşı suç, hem de soykırım suçu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmayı gerektiren bir durumdur. İsrail Başbakanı yüzyılın Hitler'i rolüne soyunan Benjamin Netanyahu'nun Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bu katliamın, soykırımın hesabını vermesi bir zaruret haline almıştır. Dünyanın gözleri önünde çocuklar, kadınlar, masum siviller binlercesi bir gecede katlediliyor ve bütün bu yaşananlara tepki vermek yerine Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve İngiltere başta olmak üzere dünyanın tırnak içerisinde demokratik ve medeni geçinen bütün ülkeleri sonuna kadar destek veriyorlar. Savaş gemilerini, uçak gemilerini gönderiyorlar. Havadan saldırılar için bombardıman desteği veriyorlar ve sonuna kadar gidin, her şekilde yanınızda izliyorlar. Kınamayla, lanetlemeyle, telin etmeyle bu soykırım suçunun durdurulabilmesi mümkün değildir.
Yapılması gerekenler bellidir. Türkiye Cumhuriyeti açısından yapılması gereken İncirlik'teki Amerikan üssünün kapatılması ve Malatya Kürecik'teki radar üssünün faaliyetlerinin sonlandırılmasıdır. İsrail'in Gazze üzerinde beyaz fosfor bombalarıyla yaptığı saldırılara gözcülük etmek mecburiyetinde değiliz. Öte yandan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yapması gereken kaçınılmaz zaruri görevler ve sorumluluklar var. Gazze'de çocuklar susuzluktan kırılıyor. Soykırımcı İsrail yönetimi terör örgütü rolüne bürünerek Gazze'nin suyunu kesiyor. Gazze'nin elektriğini kesiyor. Gazze'de hastaneleri acımasızca, hunharca yüzlerce sivilin yaralı tedavi altında olduğunu bilmesine rağmen bombalayarak yerle bir ediyorken İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi petrol ve gaz üreticisi ülkelerin yapmaları gereken vanaları kapatmaktır. Petrol vanaları kapatılabilir. Doğal gaz vanaları kapatılabilir. Bunlar için önemli olan paradır, pazardır, pazar payını korumaktır. Vicdanı olan tüm insanlıkla birlikte Müslüman halkların da bu saldırganların bilinen markalarını boykot etme yoluyla saldırılar karşısındaki duruşunu net bir şekilde ortaya koymaları mümkündür. Yani soykırım suçu işleyenlerin mallarını boykot etmeliyiz. Doğalgaz vanalarını kapatmalıyız. Petrol vanalarını kapatmalıyız. İncirlik Amerikan üssünü kapatmalıyız. Kürecik radar üssünü kapatmalıyız. Öte yandan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Sayın Fatih Erbakan'ın imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yapılmış olan bir başvurumuz var. Diyoruz ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, deniz kuvvetlerimizin denetim ve gözetiminde Akdeniz'den Gazze'ye bir insani yaşam koridoru oluşturulmalıdır. Akdeniz'den Gazze'ye Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz kuvvetlerimizin nezaretinde oluşturulacak insani yaşam koridoru için Türkiye Birleşmiş Milletleri bir an önce harekete geçirmelidir. Birleşmiş Milletler'in koordinasyonu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrol ve idaresi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de yurt dışına asker göndermeye yönelik tezkeresiyle birlikte bu yolun açılması halinde Gazze'de aç bir ilaç, susuz ve çaresiz bekleyen milyonlar en azından zorunlu insani yaşam ihtiyaçlarını karşılama imkanına kavuşmuş olacaklardır. Bugün kulaklarını tıkayan, gözlerini kapatan, Gazze'de yaşananlar karşısında üç maymunu oynayan petrol ve gaz üreticisi Arap ülkelerini de uyarıyorum.
Mesele Gazze ile sınırlı zannederek duyarsız kalmaktan vazgeçin. Bugün sıra Gazze'de, yarın sıra size gelecek. Sınırlarınıza, topraklarınıza gelecek. Gazınıza, petrolünüze gelecek. Diğer değerli maden rezervlerinize, maden yataklarınıza gelecek. Gazze'nin çığlığını duymayanlar, Gazze'nin çığlığı gibi çığlıklar atmak zorunda kalabilirler. O nedenledir ki milletimizin vicdanından yükselen sesi, toplumsal hassasiyeti, Gazze halkıyla dayanışma adına Yeniden Refah Partisi olarak biz durumumuzu ve duruşumuzu lafı eğip bükmeden net ve somut bir şekilde ortaya koyuyoruz. Türk siyasetinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizden daha fazla sayıda milletvekiline sahip olan partileri, bizden daha güçlü temsil olanağını sandıkta yakalamış olan siyasi hareketleri de bizim verdiğimiz tepkiyi vermeye davet ediyoruz. Değerli basın mensupları, bu konuyla ilgili söylediklerimi, söyleyeceklerimi bu şekilde sınırlamak istiyorum. Sorularınız olursa toplantının sonunda sorularınıza cevap verebilirim. Diğer yandan Adana'mızda bu toplantı öncesinde esnaf ziyaretimizi gerçekleştirdik. Öncesinde Osmaniye'de esnaf ziyaretimizi gerçekleştirdik. Dün de parti olarak Kahramanmaraş'taydık. Anadolu Buluşmaları programımızı icra ettik. Yeniden Refah Partisi olarak biz AK Parti, C H P ve diğerlerinin dışında da Türk siyasetinde oy verilebilecek alternatif kapılar olduğunu göstermek istiyoruz. Sistemin alternatif partisi Yeniden Refah Partisi'dir. Bugünkü siyasi sistemin hem iktidarına alternatifiz hem de muhalefetine alternatifiz. Yeniden Refah Partisi köklü meselelere kalıcı çözüm önerileriyle, gerçekçi yaklaşımlarıyla iktidarın da muhalefetin de alternatifi olarak halkımızın desteğini istiyor. Partiyi halkımıza anlatmaya, halkımızın güvenini kazanmaya ve Türk siyasetinin tıkanmışlıklarına çözüm umudu olmaya devam etme iradesindeyiz. Bu bağlamda size şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki Ar-Ge çalışmaları, iktidara hazırlık yaklaşımlarıyla birlikte Yeniden Refah Partisi bugün sandıktan iktidar olarak çıkmış olsa Türkiye'nin bugünkü siyasi iktidarın baş edemediği bütün problemleriyle baş edebilecek projelere, önerilere, reçetelere ve kadrolara sahip durumdadır.
Buradan hareketle şunu da ifade etmek istiyorum. Yeniden Refah Partisi projeciliği, geçmişte hafızalarda yer edinen milli görüş belediyeciliği ile dürüst, düzgün, şeffaf, ehliyetli ve liyakatli kadroların yöneteceği şekilde belediyeleri kazanmaya da taliptir ve hazırdır. Yeniden Refah Partisi olarak Adana'da ve ilçelerinde seçime kendi adaylarımızla müstakil olarak katılacağımızı sizler vasıtasıyla kamuoyuna duyurmuş oluyorum. Adana ve ilçelerinde adaylarımız inşallah sizlerin güvenini, desteğini, rızasını kazanabilecek isimlerden belirlenecektir. Aynı şekilde belediye meclisi üyesi adaylarımız da hem eğitimli donanımlı, hem genç ve dinamik, hem de toplumun nabzını tutan, toplumun beklentilerine cevap olabilecek arkadaşlarımız arasından seçilecektir. Sizler vasıtasıyla milletimize bu durumu duyurmuş oldum. Şimdi sözlerimi bu kadarla noktalıyorum. Eğer varsa sorularınız, sorularınızı almaya hazırım.
Ben bir şey sorabilir miyim? Bu İs- e, Filistin'le ilgili konuşurken e, siz de belki dünyada bunu seyrediyor.
Buyurun.
Mesela e,